Çinli bir elektrik elektronik öğrencisi ve Çin'in en iyi üniversitelerinden birinden mezun. Yüksek lisansını da aynı alanda yapmış fakat 30'lu yaşlarında bir grup arkadaşını toplayıp algoritmik alım satım yapan bir şirket kuruyorlar. Quant trading dediğimiz mevzu, yapay zeka ve makine öğrenmesiyle alım satım. Farklı borsalarda işlem yapıyorlar ve başarıya ulaşıyorlar. Böyle milyarlarca dolar para kazanıyorlar. Daha sonra aynı arkadaş Amerika Birleşik Devletleri'nin Çin'e uyguladığı mikroçip ambargosu öncesinde bir sürü Nvidia mikroçip alıyor ve bunlar kenarda duruyor. Devamında ise yan proje olarak devam ettirdikleri ve ChatGPT'ye rakip olabilecek bir yapay zeka modeli üzerine çalışmaya başlıyorlar. Çalıştıkları modeli piyasaya sürüyorlar. Piyasaya sürdükleri modelin adı DeepSeek ve bu şu an piyasadaki en iyi modellerden bir tanesi ve çoğu işlemde, performansta OpenAI'ın modellerini ve diğerlerini geçmiş durumda. Şimdi diyorsunuz bu niye önemli? Başka bir şirket bunu yapamaz mıydı? Mevzu şu: DeepSeek bunu açık kaynak olarak herkesin kullanımına sundu. Açık kaynak olarak oluşturulmuş bir yapay zeka modelinin, kendi bilgisayarınıza bile kurabileceğiniz bir yapay zeka modelinin bedava olması çok büyük etkilere sebep oldu. Bu model piyasaya çıktıktan yaklaşık 1-2 gün sonra Amerika'daki teknoloji hisseleri, Amerikan borsaları 1 trilyon dolara yakın değer kaybetti. Şimdi aslında olay özetle böyle ama özetle böyle. Arkasında çok fazla detay var ve şimdi biraz bu detaylardan bahsetmek istiyorum. Biz bu duruma şu an yapay zekadaki Sputnik durumu diyebiliriz. Sputnik'ten niye bahsediyorum? Aynı Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında gerçekleşmiş uzay yarışı gibi şu anda Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasında bir yapay zeka inovasyon yarışı başlamış durumda ve bunun önemi çok büyük. Peki Çin'in DeepSeek modeli neden önemli? Bu model bir kere OpenAI'ın tekellik statüsünü şu an elden düşürmüş durumda. Çünkü Google Chrome'a, mağazalara falan baktığınız zaman indirilme sırasında DeepSeek birinci sıraya yükselmiş durumda. Yapılan yorumlar vesaire gayet olumlu, modelin performansının gayet iyi olduğunu ve çok iyi çalıştığını söylüyor konunun uzmanları. Ben daha kendi bilgisayarıma falan kurmadım ama ben de inceleyeceğim. Yani kısacası iyi olduğunu söylüyorlar. Bunun önemli tarafı bir de hani normal ChatGPT operatördür, işte yok paralı kullanımdır vesaire, 20 dolar 200 dolar gibi para alırken aylık, DeepSeek'te böyle bir şey yok. Direkt açık kaynak olarak verdiler. Bütün kaynakları, süreçleri açık olarak piyasaya sundular ve insanlar kendi bilgisayarlarına lokal olarak bunu indirip kullanmaya başladı. OpenAI'ın eleştirildiği taraflar vardı. Çünkü şirket normalde kar amacı güdülmeyecek şekilde kuruldu ve devamında işte para tatlı geldi herhalde. Böyle yatırım almaya başladılar. Farklı fonlar kurulmaya başlandı bunun için ve milyarlarca dolarlık paralardan bahseder olduk OpenAI'ın geliştirilmesi konusunda, projeler konusunda. Ama DeepSeek kendi ifade ettikleri biçimde yaklaşık 20 milyon dolar gibi bir şeye mal edilmiş. Bu kullanılan model. Önemli tarafı da şöyle, siz 20 milyon dolarlık bir bütçeyle milyarlarca dolar harcanmış ve harcanmaya devam eden bir projeye, bir ürüne, hizmete rakip olabiliyorsanız demek ki burada çok büyük bir finansal sıkıntı var tekellik sebebiyle. Teknoloji şirketlerinin Amerika'da değerlerinin böyle bir anda düşmesinin sebebi de bu. Demek ki bunlar fazla değerlenmiş. Yani böyle ucuza yapılabiliyorsa bu, niye bu şirketler milyarlarca dolarlık yatırım aldılar, değerleri arttı. Demek ki değerleri olması gerektiğinden daha yüksek gösterildi ya da öyle algılandı insanlar tarafından. Tabii şimdi bu donanım konusunda, inovasyon konusunda Amerikalı teknoloji şirketlerinin değerinin düşeceğini göstermez ama büyük bir etki yarattı. Yani 1-2 gün içerisinde 1 trilyon dolar gibi bir piyasa değerinin böyle bir anda silinmesi önemli bir gösterge olana bitene karşı. Maliyet bir tarafa, Çin'in bunu nasıl yaptığı ile alakalı soru işaretleri de var. Çünkü biliyorsunuz bahsettim. ABD tarafından Çin'e mikroçip konusunda ambargo uygulanıyor ve bu şirket, bu DeepSeek'i kuranlar, kurucusu normalde kazandığı paralarla önceden Nvidia'nın sanırım şu an olan modellerden daha düşük model çiplerini toplamış. Yaklaşık 10.000 tane kadar bu ambargo mevzusundan önce. İnsanların bu konu hakkındaki düşüncesi de şöyle, yani çok daha düşük bir donanım kapasitesiyle aynı performans, aynı performanstan daha yüksek bir performans gösteriliyorsa piyasadaki rakiplere, demek ki Çinli araştırmacılar bu yapay zeka modellerinin farklı donanımlarda daha iyi performans gösterebilmesi için yeni yöntemler keşfettiler. Bunun getirdiği bir diğer anlamda eldeki daha yüksek performans gösterebilecek olan donanımdan çok daha fazla verim alınabileceği. Dediğim gibi belli bir inovasyon savaşı başladı şimdi. Nasıl devam edecek bilmiyorum. Ama burada dikkat edilmesi gereken bir konu var. Çünkü Çin normalde bu tarz açıklamalarda, bu tarz teknolojik gelişmelerde çok şeffaf olmuyor. Yani politik açıklamalarda da aynı şekil. Şüphelenenler şöyle şüpheleniyorlar. Bu 20 milyon dolara gerçekleştirilmiş bir şey olamaz. Bunun arkasında tamamen Çin Komünist Partisi ve Ar-Ge'si var. Yüksek derecede destekleniyor. Daha yüksek maliyetlerle gerçekleştirilmiş olabilir diyorlar. Maliyet bir tarafa. Demek ki böyle bir şey yapılabildi. Yani artık yapay zeka konusunda Amerika Birleşik Devletleri tek güç değil. Oradan uzay yarışı gibi yorumlanıyor. Peki bu devamında ne anlama geliyor? Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki uzay yarışı sonucunda bir sürü teknolojik gelişme yaşandı ve biz bu teknolojik gelişmeleri ve bunların türevlerini günümüzde aktif bir şekilde kullanıyoruz o dönemde yapılan çalışmaları. Aynı inovasyon tetiklemesi günümüz içerisinde de bir sürü yeni teknolojik keşfin kapısının anahtarı olabilir. O yüzden tekno Optimistler için güzel bir gün, güzel bir gelecek diye düşünüyorum ben. Bu tarz yüksek teknoloji gelişmelerinde artık sadece bir dünya kutbunun hakim olmaması ve tekel olmaması güzel bir şey. Çünkü daha fazla yenilik ve daha fazla çok kutuplu inovasyon demek bu bahsettiklerimin hepsi. O sıra Avrupa Birliği ne yapıyor derseniz, Avrupa Birliği'nin şu an elinde olan şey bu yapay zeka ve teknolojileri konusunda Hollanda'daki ASML adlı şirketin litografi makinaları, litografik baskı makinaları bu çip üretimi için. Hala liderlik onlarda, çip üretiminin belli bir safhası biliyorsunuz. Ama Çin tarafından yapılan bu atak gösteriyor ki büyük ihtimal benzer konularda da bu çip üretiminde de büyük bir inovasyon ve çalışma devam ediyor arka planda. Yani yakın zamanda şey de görebiliriz. Çin de aynı şekilde yüksek kapasitede çip üretebilir bir seviyeye gelmiş olabilir. Tabii yine Avrupa Birliği bu konuda eleştirilmeye devam ediliyor. İşte internetteki meme'ler falan hep şeyi gösteriyor. Amerika'da bir sürü yapay zeka modeli var, şirketler var. Çin de atak yaptı ve böyle bir yapay zeka modeli ortaya çıkardı ve Avrupa hala sadece bunların regülasyonu konusunda uğraşıyor diye eleştiriler var. İnsanlar sinirli. Özellikle Avrupa Birliği sınırlarında yaşayanlar, Almanya, Fransa vesaire bu inovasyon eksikliğinden çok sıkıntılı. Almanya ve Avrupa Birliği'nin böyle lokomotif ekonomileri olan ülkelerde de zaten teknolojik bir durgunluk yaşanıyor şu an. Ekonomik bir durgunluk da mevcut. Tabii Türkiye ile kıyaslanamaz ama yani diğer işte dünya devleriyle kıyaslandığı zaman sıkıntılar mevcut. Belki bu olan biten Avrupa Birliği'nde de bir şeyler tetikler ve biz gelecekte teknolojik atılımlar olarak bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri, bir taraftan Avrupa Birliği ve bir taraftan Çin'in arasındaki bu inovasyon mücadelesini aktif bir şekilde takip ederiz, teknolojilerden faydalanırız diye düşünüyorum. Bugünkü gündem böyleydi. Biraz konu teknolojiyle alakalı, yapay zeka mevzularıyla alakalı. Bu arada ben Avernias, toplum ve toplum ile alakalı eleştiri içerikleri paylaşıyorum. Hoşunuza giderse takip etmeyi unutmayın. Benzer videoların devamı gelecek. Avernias şimdilik out.